<laughs> Merhaba.
Fullleyelim abi.
Oo, erkek ya. Adam lastik yakıyor. Ben bu kadar tahmin etmiyordum ha. Ne oluyor? Polis, polis, polis. Geç abi geç. Ananı. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün Can Sönmez'in videosuna konuk oluyorum. Şimdi o kendisini Batman yaptı. Batman.
Herkes ters ters bakıyor sana.
Ters ters niye bakıyor oğlum?
<laughs>
Mis gibiyim ya. Aleykümselam, aleykümselam. Paylanço gibi hissediyorum. Çocuklar gelsin de eğlendireyim böyle. <laughs>
Senin yüzünden ben dikkat çekmiyorum oğlum. Batman olduk anasını satayım.
Kanka Batman karanlık dikkat çekmez ki zaten. Çocuk bulmak istiyorum oğlum. Çocuk parkına falan gidelim lan. Ben böyle...
Çocuk bulalım, ben de gidip yanında şey diyeyim. Uyuşturucudan ve alkolden uzak dur evladım.
<laughs> Evet. Aa, ledim uçmuş. Ledimi içime sokayım. Ya çok aceleye geldi biliyor musun? Son dakikaya hadi karanlık kanka hadi çıkalım derken dur ben donumu görüyorsunuz galiba. Şöyle şunu da üstüne attık mı? Biraz aceleye geldi. Karın bölgelerine falan yapamadım. Ayaklara biraz uğraştım. Zorla şey yaptım. Şu an gergin hatta kopacak diye korkuyorum. Hareket ettikçe kayıyor ya. Bantlamak falan lazımdı. Sabitlemek lazımdı. Beceremedik. <laughs> Neyi beceremedin abi? Hadi gidelim kanka. Biraz insan tepkisini, sosyal deney. <laughs> Hehe bak bak motorcuların hepsi. Oğlum niye ıslık çalıyor? Biri ıslık çalıyor ama kim çalıyor?
Işıkta bile parlıyorsun oğlum.
Yılbaşında bu tarz bir şey daha önce Göktuğ'yla Can yapmıştı. Ben de onlara katılayım artık ya, değil mi? Onlar motorlarını yapmıştı. Ben de kendimi yapayım farklılık olarak. Bu da benim fikrim olsun yani, değil mi? <laughs> Telif atmazlar umarım. Yılbaşında ben de onlarla katılayım. Büyük ihtimalle yapacaklar zaten. Ben de katılabilirsem katılırım. Eğlenceli vakit geçiririz. İnsanların tepkisini ölçeriz. Şu an ışıklı olduğum için çok fazla bana bakıyorlar. Yani Aşık Veysel'e gelene kadar o kadar çok kişi korna basıp böyle <laughs> falan yaptı. Camını açıp o kardeşim ne yapıyorsun ya falan yapan oldu. O çok iyi diyen oldu. O tepkileri çekmek isterdim. Büyük ihtimalle tekrardan yolda giderken ki akşam saat 7 bana da verirler herhalde selam.
Çapın. Batman'e herkes selam veriyor.
Bak mesela bu arabalar bana bakıyor, arabadakiler. Tak vuruyormuşum falan arabaya. <laughs> Dediğim gibi tepkilerini çok merak ediyorum. Biraz sonra trafikte çok kalacağız. Çünkü iş çıkış saatine denk geliyoruz, tamam mı? İş çıkış saatine denk gelince ne oluyor? Çok fazla trafik oluyor. Çok fazla trafik olunca da ne oluyor? Herkes bizi görüyor. Böyle yapalım, daha çok dikkat çekelim. Hem egzozumuz bağırsın. Hayda, kırmızıya yakalandık. Can kardeşim trafikte kaldım ya, ne yapayım? Benim de ek bir tane kameraya ihtiyacım var. Can'ın önünde bir tane kamera var kendisine çeken. Benim de kendime ait bir tane kamera olması lazım beni çeken, böyle arkadakilerin tepkisini ölçmek için.
<laughs> Çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Kamera ne kadar görüyor? Akşam çekimlerimi daha önce söylemiştim. Hiç sevmiyorum ama. Kamera ne kadar görüyor bilmiyorum. Umarım güzel görüyordur. Ben de bu videoyu düzgün bir şekilde içime sinerek paylaşmak istiyorum. Devam et. Kaza yapmayalım. Gerçi bu şekilde de beni görmüyorlarsa trafikte yani yuh yuh, daha nasıl aydınlatayım kendimi? Aa, şöyle bir şey var. Yeni yasa gelmişti değil mi? Fosforlu kıyafetler olmadan motor kullanılmıyordu akşamları. Ben fosforlunun da fosforlusuyum anasını satayım. Led döşedim kendime, led. Beni de görmüyorlarsa artık bunun da cezasını yersem yuh yani ya. Bence bunun cezası olmaz aga. Bence ben haklıyım şu an. Ve ledlerim, sağ kolumdaki ledlerim ya kayıp duruyor ya. Neyse benzinlikte bir şey biraz daha ayarlamaya çalışayım. Ayaklardaki güzel, ayaklardaki bayağı uğraştığım için çok güzel oturdu. Bir de dar ya eşofmanım. Bak sırf bu video için beyaz eşofman aldım. Parlasın diye. Üstüm beyaz ya. Bu ince biraz. Bir de ince bir tane eşofman aldım. Umarım üşümem, biraz böyle üşüme geldi gibi. Biraz havalar soğudu biliyorsunuz. Artık kış gelmeye başladı. Sonbahardayız. Oğlum bir şey diyeyim mi? Sıkıntı ne biliyor musun? Kırmızı mavi yanıyor ya bunlar. Gerçi şu yeşil yanıyor da. Kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Hop hop bom. <laughs> Polis falan. Ona bak, ona ceza yazabilir işte polis. Abo bu ne la? Kanka ben benzin almayacağım. Benzini sen alıyorsun, ben hava basayım. Hava basıp geliyorum kanka. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ben hava basayım. Abla abla beni gör, beni gör, beni görün, beni görün. Neyse ben burada durayım. Hava basayım sırasıyla. Anahtarlığım yok. İnsan bana hediye alır ya. Bu nasıl abonesiniz siz? Bir hediye gönderir anahtarlık ya. <laughs> İnsanların tepkisi. Nasıl bakıyor dayı? Can nerede? O en sonda oğlum. Gaz mı alıyorsun lan? Ne işin var orada?
Fullleyelim abi.
Oo. Erkek ya. Fulleyelim abi. Oğlum insanların tepkisi çok güzel ha. Hoşuma gidiyor kanka. <laughs> Herkes böyle tip tip bakıyor. Kimisi şey diye bakıyor ama. Bu ne yapıyor lan deyip böyle ters ters bakıyor. Kimisi de aa çok iyi lan falan yapıyor. Nasıl abi, güzel olmuş mu ledlerim? Yasa gelmiş, geceleri görünmek için fosforlu giyinmen gerekiyor diyorlar. Aynen. Sen çekiyor musun aslan parçası? Şu an kapatmış galiba, ışık yanmıyor. Ha, yanıyormuş. <laughs> Merhaba. Nasılım? Güzel miyim? Bunu candan alırım. Biraz arkası olmadı bak, aşağı düştü hatta böyle. Ama geri kalan hepsi oldu. Bak bir de bu bölgede yok galiba. Tam olarak eğilemediğim için göremiyorum ama. Ana ben hava basacaktım değil mi la? Hava basmayı unuttuk ya. Neyse şuradan gaz bassak olur mu? Ha bir şey görmüştüm ben daha önce. Ne kadar doğru bilmiyorum. Helyum gazı basıyorlar böyle bisiklete. Bisiklet daha hafifliyor. Oluyor mu öyle mantık? Mantıken olması lazım aslında. Helyum gazı uçan bir şey değil mi? Böyle balonlar uçuyor falan, yani hafifletiyor. Neyse hadi kanka devam et.
Sen biliyorsun yolu. Yürü lan Ledli.
Kanka bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Bugün partiye davetliyiz. Saat 8.30-9 gibi parti başlayacakmış. Biz de o yüzden rahat rahat takılıyoruz yani. Bizim oraya gitmemiz bir 15-20 dakika en fazla. Yani trafik olmazsa, ki trafik olsun diye aslında bu saatlerde çıktık.
Bir tık geç kaldık gibi, böyle bir yarım saat kadar geç kaldık gibi ama bakalım bakalım ne olacak. Çok tuhaf hissediyorum ya. Eşofman giydim ya şu an. Bir şeyler eksik gibi hissediyorum. Koruma yok, bir şey yok ya. Bir yandan korkuyorum, bir yandan da <laughs> üşüyorum falan yani. Çok değişik bir olay. Şimdi biraz insanlara yakın gitmek istiyorum ama yani biraz hecelemiş gibi oldum abi. O rap yapıyorum şu an abi, hop. <laughs> Aga. Yeşildere'ye akacağız şimdi. Yeşildere'de trafik vardır diye umuyorum. Yoksa ağlarım çünkü biraz yavaş gidip insanların tepkilerini çekmek istiyoruz. Görmedin abla beni ya. Bir bakın ya. Bak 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 bak, ledliyim ledli, bak bak bak. Ne geliyor? Bir tane motor geliyor. Egzozu var. Bak bak bak. Selamünaleyküm dayı. <laughs> Çok iyi. Aa bak ufaklık var bir tane burada. Merhaba. Görmedi görmedi, ağlıyordu ağlıyordu ya. Tüh. Üzülmüş düt düt. Çekiyorum şu an ben. Adam lastik yakıyor. Polis bağırıyor. <laughs> Kokuttun leş gibi. <laughs> Dur abi dur dur dur. Var, arabaya çarpacaksın arabayı. Güzelim Mercedes'i mahvedeceksin ya. Eyvallah eyvallah. <laughs> Çok iyi. Abi böyle tepkileri istiyorum işte ya. Ben bunu seviyorum aga. Aa! Tekere gelirim diye düşündüm ama hep patinaj, hep patinaj çekti. Bu kadar da olmaz ki ya. Gaza geldim bir anlık. Dur. Çapın sakin. Sakin ol. Sakin, sakin. Huh, tamam. Sakinim, sakinim. Bir şey yok, bir şey yok. Dediğim gibi kırmızı ışıklarda bu tarz şeyler olabiliyor. Böyle sağ olsun iyi niyetli İzmir vatandaşları. Kardeşlerim benim ya. İzmirliler başka ya.
Adama dedim ki çek kenara, ceza işlem uygulayacağım. Aklı çıktı. Sonra petleri gösterdim. Allah canını almasın.
Bu arada karşıda trafik polisi var. Bana bakıyor kanka ledli ledli.
Başın sağ olsun kardeşim. Bir şey derse sen de şey de ona.
Bir şey olmaz.
Göktuğ'un şakası. E abi siz de takıyorsunuz. <laughs> Sizde de var aynı ışıklar. <laughs>
He, sizinki daha çok göz alıyor.
Ay.
Hani fosforlu giymek gerekiyordu?
Bunu söyle artı 5000 lira. <laughs>
Hadi. <laughs> Umarım ileride bir anons geçmemiştir ama. Neyse, yapacak bir şey yok artık yani. Bizde R yok arkadaş. Devam. Oğlum kırmızı mavi görünce polis yanıma geldi gibi hissettim bir anlık, korktum lan. Hafiften trafik var mı? Oo, karşı şerit bizim şeride girmiş. Nasıl? Nasıl? <laughs> Niye böyle bir şey var lan? Desem ki trafik olduğu için o tarafta akıyor gidiyor. Trafik yok. Burada daha çok trafik. Buraya giren şeyinizin aklını şey edeyim ya. Çok saçma oğlum. Trafikten orada kaçacağım diye buraya giriyorsun. Burada daha çok trafik. Adamlar akıyor gidiyor.
Geç abi geç. Alın. <laughs> Giriyordum bariyere. Bariyere giriyorduk. Böyle olmaz. Birilerinin yanında gitmek gerekiyor. Böyle genç menç birileri lazım ya. Ya da böyle kadınlar. Kadınlar genelde böyle şeyleri seviyor. Biraz önce zaten bilmiyorum kamera açık değilken mi denk gelmişti ne? Kadınlar falan el salladı böyle. Çok hoşuma gitti ya. Onların da hoşlarına gitti. Can pelerinin uçmuyor kanka. Götüne sıkışmış. <laughs> Her yerde trafik polisi var bu arada. Hayırlı uğurlu olsun birader. Radar mı bu? Evet, radar. Evet, trafik polisi. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ben de bak, ben de parlıyorum gördüğünüz gibi. <clears throat> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet, şimdi Yeşildere'ye geldik arkadaşlar. Yeşildere'de olaylar başlıyor. Şimdi oğlum tahmin ettiğimden fazla trafik var. Geç kalmamışız yani. Geç abi, geç geç. Öleceğim ben ha şu an. Abi geçeceğim mi? Geç geç. Dayıoğlu. Yol verdim o kadar geçmedin ya. Neyi bekliyorsun acaba? Neyse. Dönden gitsene biraz oğlum. Biraz da seni çekelim ya Batman. İlerle bakayım. Oğlum ben bugün kaza yapacağım ha. Hissediyorum bak. 2'dir atlatıyorum kazayı. Hatta 3 mü? 3 oldu galiba. 3'tür atlatıyorum. Neyse hadi bakalım. Umarım bir şey olmaz. Canın pelerini yavaş gittiğimiz için uçmuyor fazla. Yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Lastiğine takılmazsa çok güzel olur. Biraz uzun çünkü. Zincirine takıldı mı sıçtı. Bir de boğazına bağladı ya. O direkt boğazını keser falan bir şey olur. Bayağı tehlikeli yani. Görüyorsunuz değil mi? Bir video için neleri göze alıyoruz be. Bu kadar da olmaz ya. Oy, trafik duruyor kanka. Ama sıkıntı ne biliyor musun? Trafik durması sıkıntı. Bizim gibi eşit bir şekilde hızlanıyorlarsa, yani trafik akması lazım tepkileri görmek için. Biz yanlarından geçtikten sonra adamların tepkisini nerede göreceğiz değil mi? O yüzden bizim yavaş gitmemiz lazım. Canı fazla gösteremedik aslında ya. Dur bakayım biraz canı göstereyim. Şöyle pelerini uçsa daha güzel olurdu. Kanka biraz daha çek pelerini. Pelerini çek çek. Pelerini sen kendin mi sıkıştırıyorsun? Heh, devam et. Oğlum yine giriyor lan oraya. Niye giriyor? Arada bir yokla sen arada. Çünkü girer, hemen oraya giriyor anasını satayım. Niye öyle oluyor? İki uçuyor böyle püf püf yapıyorluk oraya araya giriyor. Arayı seviyor herhalde. Aga böyle tepkileri ölçemeyiz. Böyle olmaz. Abi kaputun açık. Ha bakıyorlar mı? Bakıyorlar mı? Dolmuşçular bakmıyor. Yine bakmıyor. Arkadaş bu niye böyle bir... Ne kadar şanssızız ya. Başkalarının videosu olsa nasıl satayım. Her yerden bir böyle el sallarlar, bir ıslık çalarlar, bir şey yaparlar. Bize gelince mi böyle lolo ya? Arkadan fazla gözükmüyorum. Sebebi de çantamın olması. Çantam olduğu için fazla belli olmuyor. Led tam orada sırtımda hissediyorum. Tam çantamın altına denk geliyor. Çantam böyle yasladığı için. Biraz daha alta doğru verseymiş. Aa aslında varmış tamam. Evet arkadan da görülüyor. Tamam çok iyi lan. Gözüküyormuş. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu tarz videolar Bu tarz videolarda çünkü çok eğleniyoruz. Çok eğlendirdiğimizi düşünüyoruz. Oy bak şimdi ara gazı verdim. Nasıl bakıyorlar? Nasıl kesiyorlar bak. Otobüs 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 otobüs. Biraz yavaş gidelim otobüste. Biraz gösterelim kendimizi diyeceğim ama trafik akıyor ya. Trafik akıyor. Yapamadık yine yapamadık ya. Bir iki artistlik yapacağız. Bak ledimiz var, o kadar döşedik kendimizi. Elektrik bile çarpabilir şu an. Pil olduğu için sıkıntı yok şu an. Ama piller biter mi bilmiyorum. Çünkü evdeyken sönük yanıyorlardı. Sonra böyle kendi kendine böyle güçlendi gibi tekrardan sönebilir yani. Şu an iki tane led var üstümde. Birini bacaklara sardım, birini de vücuduma sardım. Yetmedi çünkü. Bacaklara fazla sarmayı düşündüm. Uzun olanı bacaklara şey yaptım. Böyle dolarım diye düşündüm de o kadar da tahmin ettiğim kadar uzun değilmiş.
Benim pelerinim nerede? Bulamıyorum oğlum.
Nasıl bulamıyorsun? Ha burada işte. Tutuyorsun, nasıl bulamıyorsun oğlum? Elinle tutuyor, pelerinim nerede diyor ya.
<laughs> Ne bakıyorsun oğlum?
Bakmayayım mı oğlum? Bakamam mı? <laughs> Kanka uçsana, uç uç. Aç aç. Yaparsın yaparsın. Yapamadı yapamadı. <laughs> Batman yapıyor ya, süzülüyor havada. Onun gibi yapabilseydi güzel olurdu. Evet, yolun sonlarına geldik zaten arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, bir tünel yapmayalım mı arkadaş? Bir tünel yapalım, bir konak yapalım. Konaktan bir geri dönelim. İlk önce bir konak tünelinin önünde bir konuşalım arkadaşlar.
Benim pelerin giderken tek parçaya mı dönüşüyor?
Hayır. Sadece böyle kıvrılıyor ya böyle. Bir kısmı kıvrılıyor, düzeliyor, sonra bir kısmı kıvrılıyor. Yani yarı yarıya oluyor. Tam böyle uçuşmuyor yani. Onun gibi uçuşması lazım. Kalın olur ama o yüzden öyle olursa. Kalın olması lazım yani. Şu an çok ince ya. Rüzgar çok savuruyor.
Ya ben bunu kollarıma sabitlesem güzel olurmuş aslında.
Ha olabilir de aynen.
Dirseklerime sabitlesene.
Şöyle yap. Ha. Şimdi tam Batman oldun ha. Kanka ledlerim hep dökülüyor ya. Bunları bantlayacaktık işte, ben sana dedim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bu videoyu beğendiniz mi? Yorumlarda belirtin abi. Beğendik beğenmedik. İşte niye böyle bir şey yaptınız? Ne gerek vardı falan. Ne gerek mi vardı? Eğleniyorum aga. Öyle şey mi olur? Efendim?
Çapın hadi. Hadi.
Bir dakika, ledlerim yamuldu. Ledlerimi düzeltmem lazım. İçerideki ledler bir işime yaramaz. Dışarıda gözükmesi lazım. Heh. Tamam gidiyorum. Ben eğleniyorum aga. Bilmiyorum siz eğleniyor musunuz eğlenmiyor musunuz da.
Ben eğleniyorum. Ben eğleniyorsam siz de eğlenin ya. Bu kadar basit ya. Biraz eğlenmeyi bilin arkadaş. Bazen hayatta rezil olmanız da lazım. Yani bazen böyle şeyleri yapmanız lazım. Eğleniyorsunuz sonuçta böyle yaparken. Yanlış mıyım arkadaş? Bence bunu herkes yapmalı. <laughs> Aga bu rezil olmak değil. Bu eğlence. Bak milleti mutlu ediyoruz. Bizi gördüğünde böyle bir tebessüm ediyor yani sonuçta. Teneffüs mü dedim ben yanlışlıkla? Tebessüm ediyor yani. Gülümsüyor böyle. Aa diyor bak çocuk ledli falan yapıyor böyle. Çocuklar falan seviniyor. Aa baba ya da anne böyle şey yapıyor falan, parmakla gösteriyor. Öyle arkadaşlar, böyle eğlenceye şey yapın. Can yine oturmuşsun pelerine ya. Kanka pelerine oturmuşsun. Pelerine oturmuşsun ha. Ha tamam, devam et, devam et. O arabanın çok güzel daha arka tamponu BMW'nin. Orijinal değil büyük ihtimalle, çok güzel hoş durmuş yani. Abi ledliyim, beni görün, beni görün, beni görün, beni görün. Beni kes, beni kes. O abla buraya girmek istiyor, ben de o zaman buraya girerim. Çocuk var mı? Yok. Tüh. Çocukları çoktan bırakmıştır. Saat kaçta çıkıyorlar ki çocuklar ilkokuldan falan? Büyük ihtimalle 6:30-7 civarlarında çıkıyordur. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Biraz kısa oldu ama belki uzatırız. Biraz sonra, belki partiden sonra. Gerçi bayağı geç olacak ama bakarız duruma göre. Belki parti sarmayacak, çıkacağız falan.
Hocam! Bakar mısın?
Oha oğlum, ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Bu sefer de fazla uçuyorum be kanka. Belinden soğuk alacaksın kanka. Çok açık. <laughs> Dediğim gibi sarmazsa belki başka yere plan yaparız. Bilmiyorum yani. Şu anlık kapatıyorum. Konum vermeyelim. Arkadaşımızın evi sonuçta yani. Gidersiniz gidersiniz ayıp olur. Rahatsız olur falan.
Katım belediye binası nerede acaba?
Burada burada. Yuvarlak olan yer senin ora. Yeşil yanıyor, yeşil yanıyor. Devam et. Yeşil yanıyor.
<laughs> Ne bağırıyorsun oğlum?
Evet, dediğim gibi şimdilik bu kadar. Belki devam ederiz, bilmiyorum.
Birader Karabağlar mı? Ben Gatım dedim.
Kanka isim değiştirdiler. Nasıl bakayım? Dur şöyle siyahta güzel gözüküyor ha. Aa arkam çok fazlaymış lan. Ben bu kadar tahmin etmiyordum ha. Ne oluyor? Polis, polis, polis.
Ambulans var.
Oğlum karın tarafında hiç yok ya. Baksana ön tarafın bomboş aga. Çam ağacı olduk.
Yarın İzmir'de çevirmeye Karabağlar Belediyesi bizim fotoğraflı videoları yüklemesin. <laughs>
Ama şey olarak güzel. Herkes arkamda kalıyor ya. Arkamdan led görmesi daha iyi. O kadar hızlıyız ki önde kimse kalmayacağı için görmüyor. Evet neyse şimdilik bu kadar. Biz bir fotoğraf motoğraf çekelim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu paylaşın da biraz çok izlenelim be kanka. Like atın yani. Hadi bay bay.